Merhaba arkadaşlar. Ben şu anda yirmili yaşlardaki kendime tavsiyelerde bulunabilseydim, özellikle maddi konularda şunları söylerdim. Gençken ben yirmili yaşlarımda inanılmaz böyle e, uçar kaçardım. Çok idealistim ama e, para mefhumum hiç yoktu. Yani para neden önemlidir, parayı neden e, bir yerde tutmak lazım, neden yatırım yapmak lazım, bu, bu tür şeylere hiç önem vermezdim. E, çok idealistim. E, şu anda da idealistim ama ayaklarım yere de basıyor. E, dolayısıyla şu anda ben kırk üç yaşındayım, kırk beş yaşındayım, kırk beş yaşındayım ve yirmi sene önceki kendime, yirmi beş yaşımdaki kendime tavsiyelerde bulunuyorum. Diyorum ki Fahri bak, şimdiki aklımla diyorum ki sana çok daha böyle bu para konularında akıllıca davranmalısın, stratejik davranmalısın. Yani böyle gereksiz idealizmin, saf idealizmin sana bir faydası olmayacak yani. Ve e, mutlaka stratejik düşünmen gerekiyor. Erkenden tasarruf etmeye başlaman gerekiyor. Varlıklarını e, bir kenara koyman gerekiyor. E, ve e, idealist olmaya devam ederken bir taraftan, bir taraftan da e, kendini, geleceğini, aileni, sevdiklerini güvenceye alabilirsin. Bu senin özgürlüğünü arttırır. Yapacağın e, ideallerine, e, istediğin ideallerine seni yaklaştırır. Uzun vadeli çok daha etkili, verimli olabilirsin. Dolayısıyla ben yirmi beş yaşındaki Fahri'ye seslenebilseydim derdim ki mutlaka e, kenara mutlaka bir birikim ayır, yatırım yap. Bunları e, e, bunları bir kenara e, e, itme. Yani bu yatırım fırsatlarını değerlendir. E, yarın öbür gün ne olurum ben diye düşün. E, mesela biz ailecek e, evlendikten sonra bütün altınlarımızı, altınlarımızı sattık, saldık, hemen yedik falan. Mesela şimdiki aklım olsaydı o altınları ne yapıp edip mutlaka e, kenarda bırakırdım yani. Ki enflasyona karşı bir şey olsun, e, korunma olsun. Bir de dünyanın bin bir türlü hali var. Yani bir acil durum olur, bir sağlık durumu olur, bir aile durumu olur, bir ihtiyaç olur. Dünyanın bin bir türlü hali var arkadaşlar. Mutlaka kenara böyle emergency fund derler ya, acil durumlar için bir e, kenara mutlaka bir fon ayırmak gerekiyor. Bunun için de en güzel yollardan biri altın arkadaşlar. Mümkünse e, böyle enflasyona karşı da erimesin diyorsanız mümkünse biraz böyle kenarda bir altınız bulunsun. O paranız yoksa da ufacık biriktirebildiğiniz kadarla bir küçük altın alın, birkaç tane alın, neyse yani. Ufacık dahi böyle birikiminiz olsa, ben olsam şimdiki aklımda mutlaka ufacık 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 böyle küçük altınlar biriktirirdim yani. Bu aynı şey beceriler için de geçerli. Bunların hepsi bir altın bilezik. Yani e, çok daha ben e, Kariyerimle ilgili, gelecekle ilgili pratik becerileri, girişimcilik becerilerini çok daha erken yaşta edinmek isterdim. Mesela ben o zamanlar sadece ve sadece akademisyen olmak istiyordum. Dünyayı kurtaracaktım, bilmem ne. Şimdi giderdim ki şu anki aklımla, ulan Fahri, yani ne kadar safsın be. Dünya öyle değil. Yani sen bilim insanı olacağım da kendimi işte ülkeme, vatanıma, dünyaya feda edeceğim de şöyle dur, bırak bu işleri yani <laughs> derdim şu anda. Yani bu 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 işler senin dediğin gibi o idealizm falan, o daha köprünün altından neler geçecek yani. Çok safsın ya. Yani dünya böyle işlemiyor. Güç oyunlarını bil yani. Dünyada güç oyunları var. Çok acımasız bir yer dünya. Yani senin idealizmine falan bakmıyor bu dünya yani. Seni sillesini çat diye geçirdiği zaman, feleğin sillesini yediğin zaman sen neye uğradığını şaşıracaksın. Daha çok gençsin. Daha feleğin sillesini yeme, kahpe feleğin sillesini bin kere yedikten sonra kendine geleceksin. kırklı yaşlarda bak e, demedi deme yani. Daha dünyanın bin bir türlü neleri var neleri yani. Kaç türlü bin türlü imtihandan geçeceksin. Bu saçları boşuna ağartmadın. Ben kırk beş yaşındayım, bak bu saçlar boşuna ağarmadı yani. Kaç kere stresli, uykusuz, dertli gecelerden, günlerden, bilmem nelerden, şunlardan, bunlardan, kahpeliklerden geçtik geldik bugünlere. Bunları söylemek isterdim yani şu anki şey aklımla genç Fahri Karakaş'a derdim ki yani öyle gereksiz idealizmin, saf teorikliğin hiç alemi yok Fahri. Yani otur gerçekten e, ayakların yere bassın. Ayakların yere bassın. Yaptığın her şeyde mutlaka altern, e, kariyer tercihinde ya da ilerlemende mutlaka ve mutlaka alternatiflerin olsun. Tek bir yoldan gideceğim deme yani. Böyle bu kadar dar bakma. Mesela ben sadece ve sadece akademisyen olacağım. Bütün her şeyimi doktoraya vereceğim. Her şeyimi işte buna göre ayarlayacağım falan dedim ve yirmi senemi falan bu işlere verdim. Halbuki şu anki aklım olsa ya derdim ki Fahri, genç Fahri sana sesleniyorum. Senin yerinde olsam YouTube kanalımı hemen açardım yani. Şimdi yirmi beş yaşında olacaktım var ya, yirmi beş yaşımdaki ben olsam yani. yirmi beş sene önce başlasaydım bu, yirmi sene önce başlasaydım bu YouTube işlerine şu anda Barış Özcan gibi milyonlarca abonem olurdu ya. Yani keşke yirmi sene önce başlasaydım bu işlere. Bu e, akademik işlerle bu kadar uğraşacağımı, on beş yirmi senemi vereceğimi, e, birazcık da bu YouTube kanalımı büyütmekle uğraşsaydım bu, bu yaşıma kadar böyle bu, bu boşa harcamamış olurdum yani. Bu on beş yirmi senem sanki çöp oldu gibi hissediyorum. Yani yarın öbür gün öleceğim, geriye ne bırakacağım? Benim otuz tane falan uluslararası makalem var yani. E, tam akademik ödüllerim falan var. Tamam da kimse okumuyor bu makaleleri. Geçmişte e, yazmışım, koymuşum kenara, doğru düzgün tam citation da almışım. Binlerce citation'ım da var. Atıf da almışım. Tamam, H-indeksim de çok yüksek. Evet ama bunlar bir e, karnımı doyurmuyor bunlar. Ya da bir e, bir tatmin sağlamıyor. Ki kimse bunları okumuyor. Dünyaya çok bir etkim yok yani. Sadece ve sadece genç Fahri Karakaş'a seslenseydim şunu söylerdim. Yani sadece ve sadece akademik makale yazmakla, research'le falan dünyayı değiştiremezsin. Unut bunları, geç bunları yani. Bu tamam, bir taraftan research'üne gene devam et. Bir taraftan yine akademiye bel bağla. Akademik kariyerini yine devam ettir. Yine doktoranı tamamla. Tamam, bunlara hiçbir... Tabii bunların hepsi güzel yatırım, evet, ama bütün dünyanda akademik kariyerin olmasın kardeşim yani. Bütün dünyanda araştırmaların olmasın. Mutlaka ve mutlaka bir taraftan da ayakların yere bassın, reel dünya ile ilişkiler kur derdim şu anki aklım olsa. Mesela yöneticilere eğitimler ver, reel sektörle bağlantılar kur, danışmanlık yap, koçluk yap, ürünler çıkar, dijital ürün sat. Bir, de, bir yandan pazarlamacı, işletmeci, e, girişimci kimliğini daha ileriye taşı. Bu konularda örnek ol, öğrencilerinle beraber e, güzel projeler ortaya koy. Dünyayı daha iyileştirmek için ayakları yere basan pratik, e, böyle icat kafasıyla yepyeni e, iş modelleri oluştur, yepyeni icatlar oluştur, ürünler oluştur. Girişimci kimliğinle, Rönesans insanı kimliğinle böyle bunlara zaman ayır, yazılar yaz. Mesela şu anki aklım olsa Medium'da çok daha erken on sene önce başlasaydım keşke yazmaya yani. Aynı şekilde bir sürü kitaplarım olsaydı keşke. Ee, sadece akademik kitaplar değil de hakikaten kitlelere hitap eden on beş yirmi tane kitap yazsaydım mesela keşke yani. Ya da bir hiç olmazsa beş on tane kitabım olsaydı yani. Şu anda üç tane var kitabım. Pratik olarak basılı dört, dört tane var. Bir, e, ama şu anki aklım olsa pratik böyle e, çok satan kitlelere yayılacak bir sürü kitap yazmış olurdum yani şu ana kadar. Şu anki kafam olsaydı yani. Aynı şekilde şu anki kafam olsaydı erkenden yatırım yapmayı öğrenirdim. Yani hisse senedi nasıl alınır, bu Bitcoin'e yatırım yapardım, Ethereum'a erkenden ilk başından itibaren bu kriptoları takip ederdim. Google'ı, Netflix'i, işte e, Tesla'yı, e, Amazon'u, bütün bu firmaları, e, geleceği dönüştüren firmaları çok daha iyi startup iklimini, e, disruptorları, unicornları çok daha erkenden takip ederdim. Onlara yatırım yapardım. Portföylerim olurdu. Bu portföyler şu anda mesela o sıralarda başlasaydı milyonlarca dolarlık değere ulaşmış olurdu. Yani şu anki kafamla. E, yani yeni teknolojilere çok daha fazla zaman ayırırdım. Yapay zeka devriminden tut da N F T'lere kadar işte bu yeni ortaya çıkan teknolojilerle ilgili kendimi çok daha iyi geliştirirdim. Bu konularda danışmanlıklar yapardım, eğitimler verirdim. Bir sürü kendi meraklarımı daha iyi beslerdim. Bir sürü yatırım fırsatı geldi geçti, hepsini kaçırdım. Mesela bunları kaçırmazdım. Hakikaten bu konuda ekol olurdum. Bir sürü öğrenci yetiştirirdim. Kendi akademimi kurardım. Kendi derslerimi veriyor olurdum. Online akademiler kurardım. Bir sürü belki binlerce öğrenciyi kendim online mezun etmiş olurdum. Böyle bu konularda çok daha cevval olurdum yani şu anki kafam olsa yani. Ee, Aynı şekilde şu anki kafam olsa bu doodle karalama işlerini çok daha, bu işleri hiç bırakmazdım. Yani şu kitabım var ya, doodle kitabı gibi. Yani bunu mesela ben kırkım, kırkımdan sonra ortaya çıkardım. Mesela gençliğimde de bu tarz sanat eserleri vermeye odaklanırdım. Defterlerimle zaman geçirirdim daha fazla. Çok güzel sanat eserleri verirdim. Belki dizi senaryoları falan yazardım. Mesela şu anki kafam olsa bilim kurgu senaryoları yazardım. İlk Türk bilim kurgu dizisini belki ortaya koymaya çalışırdım. Belki böyle yepyeni, hiç şu anda düşünmediğim alanlarda atılımlar yapardım. Rönesans insanı gibi on koldan değer üretmeye çalışırdım. Çok daha böyle e, polimat olurdum. Her şeye çok daha meraklı olurdum. Şu anki kafamla yirmi beş yaşına dönseydim, yirmi beş yaşındaki ben böyle e, at gözlüğüyle bakıyordu hayata. Fahri Karakaş yirmi beş yaşında tamam çok idealistti. O idealizme tabii ki saygı duyuyorum. Evet. Çok idealistsin, bunu anlıyorum, çok güzel ama sadece böyle at kafasıyla daracık, sadece akademiden ibaret, dünyayı sadece ideallerinden ibaret gören bir Fahri Karakaş. Halbuki dünya çok daha kompleks, girift, e, nonlineer, e, eksponansiyel bir yer yani. Sen girişimciliğini on parmağında on marifetle, polimat olarak böyle merak ederek, eleştirel düşünerek, kendini açarak, sorular sorarak çok daha ileriye taşıyabilirdin kendini. Tek başına bir imparatorluk kurabilirdin. Online imparatorluk, eğitim imparatorluğu, işte kendi markaların olurdu, kendi kitapların, akademilerin olurdu, bir sürü girişimin olurdu. Bayağı dünya çapında bilinen bir sürü şeyler üretmiş olurdun şimdiye kadar. Kendi e, akademi öğrencilerin bilmem ne, çok daha böyle dallanıp budaklanmış bir şey olurdun, marka olurdu yani. Şu anki aklım olsa yani bunlara zaman ayırırdım. Yani sanatçı gibi, girişimci gibi e, kendimi var ederdim. Mucit, mucit gibi yepyeni icatlarım olurdu. Hakikaten icat çıkarmaya odaklanırdım, yatırımcı olurdum. Erken yaşta böyle on tarakta on bezim olurdu. Her tarafta bir şeyler üretmeye çalışırdım aynı anda yani. Tek bir yoldan böyle daracık gitmezdim de bir sürü şeye aynı anda zaman ayırırdım. Çok daha böyle spektrumumu, okuduğum kitapları, dünyamı, perspektifimi genişletirdim. Çok daha farklı kaynaklardan okurdum. Çok daha eleştirel düşünürdüm. Şüpheci düşünürdüm. Herkese böyle kolay kolay güvenmezdim şu anki aklım olsa. Ee, ne hükümetlere güvenirdim, ne işte gruplara güvenirdim, ne farklı işte oluşumlara güvenirdim, ne partilere, hiçbir şeye güvenmezdim. Bir de yirmi beş yaşındaki ben çok salaktım yani. Şimdi bakıyorum çok ulan çok salaksın derdim şu anki halim olsa. Sen hani ülkeye dair, işte e, geleceğe dair, ne bileyim kendine dair o idealizmin falan, o da, daracık bakışı çok salaklık yani derdim. Şu anda yani çok daha böyle e, Eleştirel düşünmen gerekiyor senin. Çok yönlü düşünmen gerekiyor. Geleceği daha iyi anlamak için e, şüpheci yaklaşman gerekiyor. Bilimsel düşünmen gerekiyor. Hayatın her alanını sorgulaman gerekiyor. Ve böyle şüpheci yaklaştığın zaman, çok boyutlu yaklaştığın zaman, işin kompleksliğini çok daha erkenden algıladığın zaman o zaman belki çok daha isabetli kararlar verirdin ve yumurtaları hep bir sepete koymazdın. Bir sürü şeyde alanda bir sürü yumurtaların olurdu. Hepsi bunların şu ana kadar meyve vermiş olurdu. Çok koldan Rönesans insanı gibi kendini yetiştirmiş olurdun. Şu anda mesela YouTube'da çok daha ileride olurdun. YouTube kanalında. Aynı şekilde Instagram'da belki bu Instagram ya da işte TikTok'ta bu e, algoritmaların neleri sevdiğine göre falan kendini çok daha geliştirmiş olabilirdin yani. İçerik üreticisi olarak çok daha kaliteli güzel içeriklerin olurdu. Kitap yazarı olurdun, bir sürü güzel kitaplar yazmış olurdun. Bir sürü güzel sanat eserleri, belki sergilerini açmış olurdun. Kendini çok yönlü belki dizi senaristi olurdun. Bir sürü kariyer şu anda hiç düşünmedin, bir sürü kariyerin olurdu. Şu anda mesela finansal bağımsızlığın olurdu. Erken emekli olurdun belki. Belki dünyayı gezmeye başlardım. Şu andaki gibi böyle e, şu borcu nasıl ödeyeceğim, işte şu evin borcu kaldı, şu mortgage'a gireyim bilmem ne, bunlarla uğraşmak yerine belki şu anda artık tam rahatım, dünyayı gezeceğim, istediğim kadar çalışacağım. Sadece idealist olduğum için çalışacağım. İşte istediğim kadar istediğim proje yapacağım falan derdim mesela. Finansal bağımsızlığımı çoktan elde etmiş olurdum yani. O kafayla gitseydim. O zaman ideallerime de daha güzel zaman ayırdım mesela. Anlatabiliyor muyum? Hani böyle e, genç halime bunları söylemek isterdim. Yani böyle çok daha geniş bak olaylara, multidisipliner olarak düşün. Çok soru sor, çok merak et, çok hayal kur. Bu hayallerinin peşinde daha cesaretle git. Kimselere dinleme. Kendi yolunu kendin aç. Ee, ve böyle gerçekten küresel ligde kendini inşa et, markanı inşa et. Girişimci ol ki ve böyle kendi yolunu kendin çiz. Yani kendi e, yolunu kendin çizerek böyle cesaretle, atılımla, gözü kara bir sürü deneyler yap. Rönesans insanı gibi ol böyle. Bir sürü deneyler yap. Çok ileriye atla, sıçra. Ee, böyle bir sürü yatırımın olsun, bir sürü projen olsun, bir sürü aynı anda kariyerin olsun. Bir sürü hem sanatçı hem girişimci olarak kendini var et. Hem yazar olarak kendini var et filan, böyle bir sürü kimliğim olurdu benim. Yani o şu anki kafamla yirmi beş yaşına dönebilseydim ben her şeyi bir arada denerdim. Her şeyi böyle kafama çok fazla takmazdım, dert etmezdim. Çok daha böyle esnek olurdum, girişimci olurdum şu anki kafamla. Ve böyle korkmadan tekrar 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 başarısız olsam da denemeye devam ederdim. Bu yeni alanlarda, özellikle kendimi korkutacağım alanlarda, sanatta, girişimcilikte. Şu anda mesela çok o, O anda bunlara önem vermiyordum, çekiniyordum falan. Şu anki kafam olsa hiç gözü kara atılırdım yani. Dizi senaryosu yazardım. İşte çok böyle hiç ummadığım alanlarda kitaplar yazardım, danışmanlıklar, koçluklar, öğrencilerim, akademilerim falan olurdu. YouTube kanalım büyümüş olurdu. Ne bileyim, her alanda çok daha böyle kitlelere hitap eden bir kanaat önderi olurdum yani. Şu anki kafam olsaydı. Bunları yirmi sene önce yapsaydım. Şu anda böyle bayağı milyonlarca takipçisi olan falan ya da gerçekten çok iyi yerlere gelmiş ve hakikaten kanaat önderi bir kişi, insan olabilirdim yani. Bunları yapmadığım için şu anda böyle hayata o, sanki böyle on sıfır geriden geliyorum gibi hissediyorum şu anda. Evet, genç Fahri Karakaş, yani bak kırk beş yaşındaki Fahri Karakaş yirmi sene sonra sana bunları söylüyor. Yani şu anda da beni izlemekte olan genç arkadaşlarım varsa arkadaşlar, bakın şu anki kafamla ben yirmi sene öncesine, gençliğime dönecek olsam bu şekilde benim tavsiyem, hayat derslerim bunlar arkadaşlar. Bunları söylüyorum ki siz şu anda yirmili yaşlarınızdaysanız eğer, hatta ve hatta otuzlu yaşlarınızdaysanız belki şu anda e, bu söylediklerimi ciddiye alıp e, hayatınızı dönüştürebilirsiniz. Değişim başlatabilirsiniz. E, ve bu değişimler bence çok pozitif de- değişimler, dönüşümler olacak ve size inanılmaz faydası olacak bütün bunların arkadaşlar. E, ben bu hani e, böyle birisinin bana ders vermesini çok isterdim. Bu şekilde strate- stratejik zekasıyla, işte uzun yılların tecrübesiyle bana bu şekilde söyleseydi birisi mesela, akıl hocalığı yapsaydı vaktiyle, ben onları yazar, çizer, eder muhakkak bir e, hayata taşırdım diye düşünüyorum. E, bize vaktiyle bu şekilde akıl veren olmadı arkadaşlar. Bir, bu yolu böyle zor kendim öğrendim ben. yirmi sene e, tırnaklarımla kazıya kazıya bu zor edinilmiş dersler bunların hepsi. Böyle hayatın çemberinden, feleğin sillesinden geçe geçe binlerce kere böyle e, tırnaklarımla kazıya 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 zor yoldan öğrendim dersler bunlar. yirmi sene sonra böyle saçlarım ağarmış, artık yaşlanmaya başlamışım. Artık öğrendim ama geç kaldım ya. Yani şu, şu derslerime, şu mesela yirmili yaşların enerjisiyle, dinamizmiyle, gözü karalığıyla, cesaretiyle birleştirseydim şu anki perspektifimi, dünyaları fethederdim ya. O kadar böyle büyük markalar oluştururdum. O kadar böyle icat zincirleri, girişimler başlatırdım ki diyorum yani kendi kendime. Çok daha böyle delicesine eser verirdim. On koldan yani. Tam bir Rönesans insanı olurdum. Kimseleri dinlemezdim. Kimse benimle ilgili ne düşünüyor hiç umurumda olmazdı. Deliler gibi üretirdim yani. otuz sene sonrasını düşünüp, yirmi sene sonrasını düşünüp deliler gibi üretirdim yani. Ve bambaşka bir yerde olurdu. Kariyerim, yatırımlarım, eserlerim, geldiğim nokta, küresellikte edindiğim yer bambaşka bir yerde olurdum diye düşünüyorum. İşte bütün bunları paylaşmamın sebebi de arkadaşlar, eğer yaşınız gençse bunları şu anda ciddiye alırsanız ve uygularsanız yirmi sene sonra siz bambaşka bir yerde hakikaten olabilirsiniz. Ve bütün bunlar mümkün.
Ee, öte yandan şunu da söyleyeyim. Hiçbir şey için geç değil arkadaşlar. Şu kafayla ben şu anda kırk beş yaşımda bu dersleri şu andan itibaren hayatımda uygulamaya çalışıyorum. Geç kaldım, evet. yirmi sene geç kaldım. Evet. yirmi sene geriden geliyorum. Evet. Önemli değil. kırk beş de yeterince genç arkadaşlar. Mesela ben şöyle de diye olabilirdim mesela. altmış beş yaşında da bunu söylüyor olabilirim. altmış beş yaşında söyleyip de yirmi sene önce e, ki Fahri Karakaş <laughs> falan deyip hani bu dersleri yirmi sene sonra fark ediyor da olabilirdim. Anlatabiliyor muyum? Hani hiçbir şey için geç değil yani. Şu anda da ben bunları hayata şu anda geçirebilirim. Şu andan itibaren e, hayata geçirirsem eğer hala geç kalmış sayılmam. Yani bu tren kaçtı diye düşünmeyin asla. Siz de benim gibi kırklı yaşlarınızdaysanız hala erken arkadaşlar. Hatta ellili yaşlarda izleyen varsa bence sizin için de erken. Yani hayat kırklarda ellilerde bir daha başlıyor bence. Önemli olan o yeniden kendini var edebilmek, merakla, hayal gücüyle, girişimcilikle, cesaretle kendini sıfırdan bir daha var edeceğim, bir daha merak edeceğim, bir daha atlayacağım, uçacağım, kaçacağım deyip böyle kendimizi bir daha yenileyebilmek. Bu ne kadar yorgun olursak olalım, ya ben daha gencim, ruhum genç deyip öyle insanlar var ki yetmişinden sonra kendisine kariyer kuruyor yani. Ve çok başarılı oluyor. Öyle insanlar var ki bir sanatçı doksanından sonra bir sürü öd- uluslararası ödül aldı. Bir teyze var, yani doksan beş yaşında mı ne, dünyanın en iyi sanat ödüllerini aldı kadın. Ve kadın sekseninden sonra başlıyor sanat olaylarına. Sanat sepet olaylarına sekseninden sonra başlıyor. doksanından sonra kariyerinde güller açıyor. doksan beşinde bütün uluslararası ödülleri topladı yani. Dolayısıyla arkadaşlar kariyeriniz ne zaman açılacak? Hiçbir zaman geç değil. Hani bazen böyle şeyler oluyor ya, aman çok geç kaldım artık hayatta her şeyden geç kaldım gibi düşünüyoruz. Hayır, hiç alakası yok. Her şey yeni başlıyor arkadaşlar. Bugün hayatınızın geri kalanının ilk günü, şu, şu dakika hayatınızın sonraki aldığınız her nefesin başlangıcı, sıfır noktası şu anda. Şu anda her şeyin başlangıç noktası olabilir. Ben hayatımı dönüştüreceğim dersem eğer ve buna göre kararlılıkla bir on sene devam edersem hayatımı gerçekten dönüştürebilirim. Bambaşka bir yerde olabilirim yani. Ve bunun için hiçbir zaman geç değil. Bakın ben bunu pandemiden beri yapıyorum. dört senede hayatım inanılmaz değişti. Gerçekten inanılmaz, çok daha hem maddi olarak hem manevi olarak çok daha zengin bir yerdeyim. Çok daha hayatımda girişimciyim, Rönesans insanı oldum, merak ettim her şeyi, kendimi inanılmaz iyileştirdim. Beceri setimi uzaya taşıdım. Yani son dört senede inanılmaz yol aldım arkadaşlar. Binlerce video ürettim, binlerce makale ürettim ve durmuyorum. Bir sürü yatırımlarım var, bir sürü koldan girişimcilik yapıyorum, sanatçılık yapıyorum ve daha yeni başladım diyorum. Ay keşke bu dört sene değil de e, bu yola bir çok daha erken düşseydim diyorum. İşte yirmi sene önce başlasaydım. O zaman bambaşka olurdu. Çünkü dört sene çok bir yol alamıyorsun. dört sene daha yeni başladık yani. Ama bu, bu dört seneler devam ederse bu şekilde e, Önümüzdeki on on beş sene içinde bambaşka bir yerde olacağım. Bunu hissediyorum. Buna inanıyorum yani. Ve bu kafayla ben bu şekilde devam edeceğim için gelecekten çok umutluyum. Yani bundan yirmi sene sonraki Fahri Karakaş gerçekten bambaşka bir yerde olacak. Dünya çapında bilinen eserler meydana getirecek yani. Milyonlarca belki kişi Fahri Karakaş'ı tanıyacak yani. Çünkü yaptığım işler, icatlar, eserlerim çok daha iyi bir yerde olacak diye hissediyorum yani. Yeter ki ben kendimi yenileyim. Merakla, hayal gücüyle, cesaretle böyle geleceğin hamlelerini, icatlarını, mucitliklerini, yatırımlarını şimdiden her gün böyle ortaya koyayım. Bunu yapmaya çalışıyorum arkadaşlar ve ben bu Rönesans yolunda her gün üretmeye devam ediyorum. Ee, ve öyle yerlere varacağım ki ben bile şaşıracağım yani. Bu, bu şuurla, bu bilinçle geleceği kuruyorum arkadaşlar. Siz de şu anda başlarsanız bir on senede, yirmi senede gerçekten bambaşka yerlerde olabilirsiniz. Gelin beraber yapalım yani. Birbirimize de destek olalım bu yolda. Hiçbir zaman geç değil, yeni başlıyoruz. Önemli olan bu yenilenme azmi, bu heyecan, bu Rönesans kafası yani. Yüreğiniz bu yolda olursa, kafanız, hayalleriniz bu yolda olursa her şeyi başarırsınız. Ben bunu, buna inanıyorum, bunu söylüyorum. Bu şekilde de e, şu anda yirmi beş yaşıma seslenebilseydim arkadaşlar, tavsiyelerim bunlar olurdu. Hiçbir zaman da geç değil bence. E, şu kafayla devam edersem ben e, o yılları kapatırım diye düşünüyorum. Gençliğimde yapamadım evet, ama orta yaşlarımda bunları yapabilirim yani. Hiçbir zaman geç değil arkadaşlar. Yeniden başlayabilirsiniz. Hayatınızı dönüştürebilirsiniz. Bunun itici kuvveti içinizde var sizin. O cesareti, o çocukça sesi, o salaklığı hiç kaybetmeyin yani. O idealizmi, o kendini değişim arzusunu. Ya tamam, dünya çok zalim bir yer, tamam. Dünya çok böyle sizin güvendiğiniz bir yer değil, tamam. Hayal kırıklığına uğradınız, tamam. Yorgunsunuz ama bütün bunlara rağmen çok iyi yerlere gelebilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın.